Hakaret eden, zorbalayan, manipüle eden. <chuckles> Neredesin, ne yapıyorsun, saat kaçta? Bana hemen bildir. E sende de birazcık godoşluk var o zaman. Sen anne babanla yaşıyordun, onlar böyle insanlar. Tamam, sevgilinle, kocanla, eşinle, karınla da yaşıyorsun.
Merhabalar Pınar'cığım.
Merhabalar Efşan.
Bugün seninle birlikte vazgeçememek üzerine konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Yani şunu demek istiyorum. Mesela bazen bazı ilişkilerde, arkadaşlık ya da sevgililik, bazı hoşlanmadığımız tavırlara ya durumlara düşüyoruz ve onlara hayır diyemiyoruz ya da işte onlardan vazgeçemiyoruz.
Hı hı.
İlişkimizi bitiremiyoruz.
Bunlar böyle bize zarar veren insanlar mı?
Evet, çoğunlukla.
Heh. Hakaret eden, zorbalayan, manipüle eden.
Evet, bayağı zor. <chuckles> Evet, doğru.
<laughs> Yaşanmış bitmiş saygı.
<chuckles> Bit bitti.
İnşallah bitmiştir, vazgeçilmiştir. Heh.
Bende çok bitti de o yüzden soruyorum. Yani bunu ya nasıl yapabiliriz ya da bununla nasıl, eee, başa çıkabiliriz?
Emm, şimdi senin vazgeçmemiz gerekiyor, vazgeçmemiz gereken insanlar dediğin aslında çok yakınlarımız olan sevgilimiz, annemiz, babamız, en yakın arkadaşlarımız ve, eee, muhtemelen anlattığın kadarıyla ben şunu anladım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bizi zorbalayan insanlar, bizi kıran, incindiğimiz yerleri anlamayan, bir gönül almayı bilmeyen, bizi üzmeye de devam eden insanlar.
Evet. Bazen çok Böldüm, özür dilerim.
Ay, estağfurullah, buyur lütfen.
Yükseldim çünkü.
Hı hı.
<chuckles> Bazen çok yakınımız oluyor, akrabamız oluyor. Belki anne babamız bile olabiliyor bunu yapan.
Hı hı.
Yani buna nasıl bir, eee, dur diyebiliriz?
Hımm. Buna dur demek biraz zor oluyor. Eğer sen bunların farkında değilsen normalin bu olduğunu sanıyorsun. Neden? Şimdi çok temel bir şey var, bağlanma denilen bir şey. İnsanoğlu doğduğu zaman çok çaresiz, çok aciz, çok muhtaç bir şekilde doğuyor ve bir bebek dünyaya geldiği zamanı düşünün ya. Biri ona bakmadan yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Ama bebek ayırt etmeden bir bakıcı arar. İyi misin, kötüsün, kötü müsün, hırlı mısın, hırsız mısın? Çocuk bunu bilmez, bebiş bunu bilmez. Ve der ki biri beni beslesin, biri bana sarılsın, biri beni sevsin yeter. Ve o kadar kuvvetli bağlanır ki kendine bakan insanlara. Zamanla bu insanların iyi ya da kötü davranışlarıyla onun karakteri şekillenmeye, hayata bakış açısı şekillenmeye başlar. Senaryonun iyi gitmediği bir yerden konuşacağım. Peki ya karşındaki zorbaysa, döverek seven birisi ise, hani adam etmek için haddini bildiren birisi ise, o zaman çocuk der ki zaten bende bir sıkıntı var.
Hı hı. Hı hı.
Bu insanlar bana baktılar, beni beslediler, beni büyütüyorlar ama bir yandan da ben dövülmeyi hak eden biriyim, hakaret duymayı hak eden bir insanım. İşte azarlanmayı, aşağılanmayı hak eden bir insanım. Çünkü benim hem bakım aldığım hem sert uyarı ve eleştirileri aldığım yer burası. Yani bağlandığım, güven bildiğim, yeşerdiğim, yaşadığım yer burası.
Hı hı.
Şimdi düşünsene temelleri böyle atılmış bir insanı. O zaman bu insan ilerleyen hayatında neyi bilir?
Evet.
Sevmek, sevilmek bu demektir bilir.
Evet, onu diyecektim. Doğru.
Beni seviyorsa hakaret etmemesi garip. Mesela benim çok çalıştığım, yani çalıştığım kişilerde görüyorum. Güzel, sağlıklı, güvenli bir ilişkiye başlamış. Karşı taraf gayet saygılı, sınırlarını biliyor. Ama bu taraf o kadar zorbalandı, o kadar neredesin, ne yapıyorsun, saat kaçta, bana hemen bildir, işte söyle falan filan denilen bir hayata alışmış ki ya da dövüldüğü, sövüldüğü, hakaret edildiği bir hayata alışmış ki Bu sefer karşı tarafı çok garipsiyor. Diyor ki işte niye sen benim ne zaman geldiğimi sormadın? Sen beni önemsemiyorsun. Karşı taraf diyor ki olur mu hayatım lütfen sen yetişkin bir insansın.
Hımm.
Hani ben bunu sormam, ben seninle hayatı paylaşmak istiyorum diyor. Bu da diyor ki e sende de birazcık godoşluk var o zaman. Sen erkek dediğinde azıcık kıskanır, kadın dediğinde azıcık darlar ayol diyor. Ve ne yapıyor? Aldığı güvenli sevgiyi aslında kendi güvensiz düzenine döndürmeye çalışıyor. Çünkü bu insanın bildiği bu.
Hımm.
Şimdi iş böyle olunca güvenli insanlarla bu insanlar yapamazlar. Sağlıklı, düz, rutindeki insanlarla yapamazlar. Giderler kendilerini zorbalayacak, giderler kendilerine hakaret edecek, aşağılayacak, değersizleştirecek. O zaten içeride çok tedirgin, yel vursa sallanacak kendiliklerini sallayacak, fırtınaların içerisinde bırakacak insanları seçerler. Ve sonrasında da o insanlardan zorbalık gördükçe şikayet ederler, sıkıntılanırlar. Ama bildikleri yer burası. Çok da rahattırlar. Hani çünkü onların güvenli alanı bu. Baba da aynısını yaptı, ana da aynısını yaptı. Kim yetiştirdiyse onlar da aynısını yaptı. Bu insan doğal olarak o ilişkinin içinden çıkmakta çok zorlanır. Ve biz anlayamayız. Ya Evşen aklı başında yetişkin bir insansın, bu kadar sıkıntılandığın bir ilişkide ne işin var ayol senin deriz.
Deriz.
Ama Evşen aslında o kadar bildiği bir yerdedir ki. Çünkü bir dövülmesi, yani bir sövülmesi, bir de övülmesi lazım, sevilmesi lazım. Hani beni hem öveceksin hem söveceksin, hem döveceksin hem seveceksin. İkisinin arasında gittiğimde oh be diyorum, güvendiğim yerdeyim. Aynı benim ailem, evimin kokusu, babaannemin pudingi yani.
Evet.
<laughs> Ona dönüyor iş.
Doğru.
Peki ne oldu? Bir nefes verdin.
Evet. Yok, çevremde bu anlattığın özellikle ilişki, yani arkadaşlık ve, eee, normal, eee, partner ilişkisi olarak da çok fazla insan vardı. Hâlâ da var tabii illaki. Onlar bir gözümün önüne geldi de. Şimdi bu insan bunun yanlış olduğunu düşünmüyor ya. Bunun yanlış olduğunu nasıl, hani, idrak edecek ya da nerede bu insan dur diyecek?
Ya insan bu düzeni biliyor. Bu onun rahatı. Bu onun başka, başka bir dünya bilmiyor zaten. Ya bir çocuğu babası hep dövüyorsa, tamam sanar ki bütün çocukların babası dövüyor.
Evet.
Onun normali budur arkadaşım yani.
Evet. Doğru, doğru.
Heh. Ama ne zaman çocuk başka çocukların dövülmediğini öğrenir, okula bir gider, bir bakar ki birinin babası saçını okşuyor, birinin babası okuldan almaya gelmiş, birinin babası vay aslanım, vay prensesim deyip omzuna alıyor. Çocuğun dünyası yerle bir olur.
Evet.
Başka bir dünyada varmış diye. Şimdi ister istemez hepimiz yetişkin olduğumuzda insan içerisine karışıyoruz. Biraz da bu videoları izliyoruz.
Hı hı.
İnternet falan her zaman dediğim gibi. İnternet tamam sıkıntılı bir şey. Her şeye maruz kalıyoruz da bir yandan da çok büyük avantaj. Yani Bali'yi ayağıma getiriyor. Dünyanın öbür ucunu ayağıma getiriyor. Farklı hayatları ayağıma getiren bir yer. Bunları gördükçe kişiler sorgulamaya başlar. Sorgulamıyorsa zaten onun o düzenden rahatsızlığı yoktur yani. Ve şikayet de etmiyorsan, ben niye bunu yaşıyorum demiyorsan bir rahatsızlığın yoktur.
Evet.
Bizim derdimiz şikayet eden, dertli olan adamın içgörüsünü geliştirmekle ilgili kısım. Ne olur? Bu insan işe başlar mesela. Patronuyla da aynı şeyi yaşar.
Hı hı.
Patron bir över bir söver. Sürekli tetiktedir ya, kalbi pır pır pır.
Orada çalışmaya devam eder. Bu insanın komşusu da aynıdır. Hem şikayet eder komşunun çıkarttığı sesten, zarttan, zurttan, hem de yüzüne güler komşu. Orada da aynı şeyi yaşar. Bu sadece onun partneriyle yaşadığı bir şey değildir ki.
Hı hı.
Anne babasıyla yaşar, iş hayatında yaşar, arkadaş ortamında yaşar.
Evet.
Yani yakından uzağa kadar bütün çevresinde yaşar. E bir bakıyor, ya herkesle aynı ilişkiyi kurdun. Tamam hadi anne babanla yaşıyordun, onlar böyle insanlar. Tamam, sevgilinle, kocanla, eşinle, karınla da yaşıyorsun. O da senin seçimin. E çocuğunla da yaşıyorsun. Ulan seni doğurduğun yavrunla senden çıktı. Hani onunla yaşama var. Yaşıyorsun, işinde yaşıyorsun, komşunla yaşıyorsun. O zaman dönüp kendine bakacaksın. Hani her videoda dediğim yer, kendine bakacaksın, o aynayı tutacaksın. Ne oluyor da ben etrafımdaki tüm sosyal gruplarda hem kırılıyorum, hem sevildiğimi ve ait olduğumu hissediyorum.
Hı hı.
Hem incitiliyorum, bana rahatça laf sokulabiliyor, rahatça aşağılanıyorum. Hem onları olmadan yapamıyorum. Her günümü onlarla geçirmek istiyorum. Ne oluyor da ben bulunduğum ortamda takdir edilerek, koşulsuz sevilerek, hiçbir şey yapmasam da başım okşanılarak var olamıyorum arkadaşım. Ha. Geçmişim de öyle be benim. Ben hep tetikte olmaya alıştım.
Evet.
Şuramda bir kazık olacak. Böyle kim beni övecek, kim beni sövecek bilmemenin stresiyle, kortizole bağımlı bir halde yaşayacağım. Stres çok enteresandır. Hep tetikte hissettirir. Zaten bazı toksik ilişki videosunda da var. Hani iyilik mi gelecek, kötülük mü gelecek manitadan bilmediğin yerde o kadar kaygılanırsın ki o tetikte olma duygusu bir hazdır, bir adrenalindir. Ve sürekli bir iyinin gelmesi hissiyatıyla yaşarsın.
Hımm.
Kumarda kazanacağım mı kaybedeceğim mi'nin tetikteliğiyle, o stresi yönetmeye çalışmanın güçlülüğüyle yaşamaya çalışırsın. Ama bu çok yorar, bu saçını çok beyazlatır, bu seni çok yıpratır, bu senin gözaltı torbalarını hemen çıkartır. Yani gerek var mı buna bilmiyorum.
Evet, yani yorucu bir hayat olur.
Yorucu.
Öyle bir hayat, evet.
Ama çok yorulmaya alıştıysan bildiğin bir hayat. Bunların garip olduğunu anladığında hayat yoruculaşmaya başlıyor. Ben ne yapıyormuşum kendime be diyorsun yani.
Evet, yani dönüp işin sonunda bir kendimize bakmalıyız. Bunlar hep hayatımızda oluyorsa, değil mi?
Aynen. Zaten patoloji şöyle işler, tamam mı? Kişiler bunların farkında olmazlar.
Hı hı.
Bunlar üzerine yapışık bir kıyafet gibidir.
Hı hı.
Sonra sen kişiye şunu demeye başlarsın ya da kişi şunu fark etmeye başlar. İyi de ben bunu niye giyiyorum? Bunun yerine daha rahat bir şey giysem ya. Bunun yerine daha işte ferah bir şey, bana yakışan bir şey giysem ya der.
Hı. Hı hı.
Bunların kendine garip geldiğini, bu garip sosyal rollerin, garip duygusal hissiyatların işte kendine garip geldiğini fark ettiğinde, iyi de bugüne kadar giydiğim kıyafetler bunlar. Ama bunlar bana zarar vermiş, bunlar bana sıkıntı vermiş. Bunlar benim değerimi gölgelemiş, kapatmış, pıstırmış.
Hı hı.
Ha ben bu yüzden değersizmişim, bu yüzden yeter. Bu yüzden bu insanlara sınır koyup hayatımdan uzaklaştıramıyormuşum. Bu yüzden bunlar benimle rahatça konuşuyormuş, palyaço kıyafetiyle geziyormuşum Dedikçe ben bunu niye giyiyorum ayol? Kendi istediğim, kendi seçtiğim kıyafeti giyerim, rolleri giyerim, karakteri giyerim demeye başlar ve kendi için zararlı olan yükleri attıkça da yas tutar. Der ki bunlar zaten bana zarar veriyormuş, bunlar zaten beni yormuş.
Hımm.
Ulan ne gerek varmış, ben kendime bunu niye yapmışım dediği yerde de bu sefer kendi kendine bunu yaptığı yerin acısını yaşar. O acı da bittikten sonra çiçek açmaya, gonca vermeye başlar o insan. Der ki tamam, üç arkadaşım var ama birbirimizi sevip sayıyoruz. Birbirimizi incittiğimiz yerde net ve güzel bir şekilde konuşuyoruz. Birbirimizle küsmeden, alınmadan, darılmadan bir ilişki kurabiliyoruz. Çünkü diğerlerini elemiştir, vazgeçmiştir senin dediğinde. Çünkü onlardan gelecek şey belli. Bir övülecek, bir sövülecek.
Doğru. Az olsun öz olsun diyorum ve teşekkür ediyorum Pınar'cığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbetti. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Bu ye.